Patron, ben gidiyor.
Lan oğlum ne oldu? Hayırdır? Nereye gidiyorsun?
Ben artık ülkeye gidiyorum patron. Oradaki sıkıntılar bitti. Halep beni bekler.
Lan tamam anladım. Sıkıntıların gitmesine sevindim de. Halep seni niye beklesin? Sen ne işin var Halep'te? Beraber burada çalışıyoruz.
Burada çalışıyorsun. Hem bütün parayı sen alıyorsun. Nasıl olacak?
Canım şimdi sen burada çalışansın. Mecbur ben sana az para vereceğim.
<laughs> Artık bitti patron. Ben gidecek Halep'e, kendime dönerci dükkanı açacak.
Ya Abdülcebbar Ali yapma gözünü seveyim. Ben nereden bulacağım bir daha ucuz işçi kardeşim benim ya. Burada ne güzel çalışıyoruz. Ne olur gitme ya.
Yok patron, artık bana huzur lazım. Gidecek ben Halep'e, yıkılan evi yapacak daha, bahçeye gülleri ekecek, rahat rahat çalışacak.
Ulan Abdülcebbar Ali, burada da rahat çalışmıyor musun? Ulan sabah 5'te geliyorsun, gece 12'de işi bırakıyorsun. Bundan daha iş mi var?
Valla patron, senin gibi zalim adam ben görmedim. Gece gündüz çalışıyorum, aylık veriyorsun asgari ücret. Ben, Allah senin cezanı ver, ben gidiyorum sana.
Ulan Abdülcebbar Ali, Allah senin iyiliğini versin lan. Ulan şimdi bunlar gitti, ben nerede bulacağım işçi ya? Bir sürü de iş var ya. O kolileri hepsini ben mi taşıyacağım? Lan Abdülcebbar Ali gel. Oy, oy.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Eleman lazım mı?
Eleman mı? Vallahi mi? İyi ki geldin ya. Yabancı mısın?
Evelallah Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm ben.
Ya abi yapma ya. Bana yabancı oğlu yabancı lazım ya.
Yabancılar gidiyor. Elimize düştünüz mü şimdi?
He vallahi gitti ya, ne yapayım ya? Benim Abdülcebbar Ali'm vardı ya. Ne güzel 10 senedir beraber çalışıyorduk. Bu arada sen kaç paraya çalışırsın abi?
50 bin lira maaş, yol, yemek, sigorta. Yıl sonunda prim isterim.
Yapma abi, kurban olayım ya. Ben o paraya 3 tane eleman çalıştırıyordum ya. Bir de istersen sana dükkan da vereyim.
Olur. Neden olmasın ki? Alırız, dükkanını da alırız istersen.
Ya sen dükkan almaya mı geldin, işe mi geldin? Ula bu yabancılar niye gitti ya? Kurban olayım yapma kardeşim. Bari düşük bir maaş söyle de işe başla, eleman da yok ya. Bu kolileri nasıl taşıyacağım ben ya?
İşine gelirse ben bu paraya çalışıyorum.
Selamünaleyküm, eleman lazım mı?
Vallahi lazım kardeşim, yabancı mısın?
He vallahi abi yabancıyım, seni tanımıyorum.
Ulan öyle demiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, beni tanımıyormuş. Beni tanımanı söylemedim ki. Başka ülkeden mi geldin onu diyorum.
Evet abi, uzak doğuluyum ben.
Uzak Doğu mu? Hangi ülke o kardeşim?
Kars Vegas, Digor Texas.
Ya kardeşim bırak dalga geçmeyi ya. Ulan Abdülcebbar Ali gittin yok Kars Vegas, Digor bilmem ne. Diğer adam gelmiş yok bilmem şu. Ben ne yapacağım lan?
Dayı elemana ihtiyacın varsa ben buradayım.
Ben de buradayım kardeş. Ben de çalışmak istiyorum.
Bir dakika bir dakika. Şimdi çözeceğiz. Kars Vegaslı kardeşim. Sen kaç para maaş istiyorsun?
Abi 60 bin lira istiyorum. Karslı sağlam çalışır.
Ya bırak kardeşim ya. Gece gündüz çalıştırdığımız adam nerede? Siz nerede? Ben bu parayı 3-4 tane adam çalıştırırdım ya. Bırakacağım ben bu işi ya.